Dereden de akıyor, devir daim de var. Burada da yaklaşık on beş on iki bin var.
Şöyle göstereyim mi? Yakaladım ha.
Burası kaynar su içilebilir.
Yani.
Alayım burada bir.
Aklımıza bir şey.
Veli Veli Baba derlerdi. Sonradan Engizek'ten gelen bir aile aldı burayı. Onlardan da ben aldım. Yıkılmıştı o. Yani duvarları falan göçmüştü.
Başkanım şimdi iş görür mü değirmen?
Tabii anahtar teslim yaptım ben orayı.
Tamir
Yani Burası, burası Maraş'ın kurtuluşunda e, ta, e, kurtuluşun seyrini değiştirmiş. E, bizim lehimize dönüştürmüş bir e, tepe. Onların anısına şehitlerimizin ve gazilerimizin e, iki bin on yılında buraya bu anıtı yaptık. Yaklaşık seksen dönüm ormandan yer kiralayarak e, bu şehitliği yaptık ve devamında da orman içerisinde piknik mesire alanları yaptık. Burada Muallim Hayrullah Komutası'nda e, biraz önce e, Su Park ve Değirmen Park'taki köyler, Sarılar ve Karılar köyleri, işte Pazarcık'tan, Maraş'tan, Türkoğlu, Ceceli'den gelen çetelerle birlikte o zamanlar şu tarafa dönelim. Sol taraf yani doğu kısım, şu gördüğünüz ovanın ta tamamı vahşi bir şu, şu tepeden Nurdağı'nın e, beri tarafına kadar komple bu ormandanmış. Aşağısı da büyük sazlı kamışların olduğu, Osmanlı sipahilerinin e, semerlerinin, kamışlarının bile çoğunluğu buradan e, gidermiş. Eğitim alanı, Beyoğlu'ndaki yer de e, şey alanı, festival alanı.
İki sene üst üste binin üzerinde dünyadan ve Türkiye'den en iyi e, okçuları. Bu Osmanlı dediğimiz geleneksel okçuluk. Yani e, şu gördüğünüz yay e, profesyonel yay değil. Yani atalarımızın at üstünde kullandığı yay bu. Talip bunu bir e, açalım.
Şöyle bir yay gibi şey yapalım ya. Bekleyin. Bekleyin bir dakika, bir dakika.
Birkaç tane.
Birkaç tane vardı. Yani böyle şeyler hiç yoktu.
Her yıl beş on tane yapılıyor.
Resim çekiliyor zannettim ama gidiyormuş.
Gezisine e, şahitlik yaptık. E, ev sahipliği yaptık. Kahramanmaraş'taki doğa severler, e, fotoğraf sanatçılarımız, e, dağcılarımız, değişik sivil toplum örgütlerimizi Türkoğlu'nu gezdirdik. Sabahleyin Beyoğlu Su Park, e, Değirmen Park, e, Tarihi Ka- e, Bababurun Kale Park, Şekeroba Millet Bahçesi, Türkoğlu'muzdaki at ve okçuluk eğitim tesisleriyle bin üç yüz rakımdaki Çakıroğlu Kaledibi bölgesindeki Yoğunoluk Yaylası'nı gezdirdik. E, misafirlerimiz Türkoğlu'nu çok sevdi. Tabii güzel şeyler yaptık Türkoğlu'na. Bunların da tanıtımını e, yapmak için mücadele veriyoruz. Onun için de Kahramanmaraş'ımızda e, doğayı seven e, kardeşlerimizi, dağcılarımızı e, ve aynı zamanda da fotoğraf sanatçılarımızı bu gezilerde e, misafir ediyoruz. Buranın güzelliklerini sosyal medyadan ve televizyonlardan inşallah tanıtımına katkı sağlıyor. Güzel bir gün geçirdiğimizi düşünüyorum. Bu vesileyle e, misafir ettiğimiz e, E, misafir misafirlerimize e, teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık. Türkoğlu e, her zaman e, kapılar kendilerine açık.
Sağ olun. Teşekkür ediyoruz Sayın Sağ olun. Türkoğlu'ndan her gün hepimiz geçiyoruz ama bir güne sığdıramayacak kadar güzelliklerle dolu hizmetlerini gördük. Beyoğlu'nda, Şekeroba'da, Türkoğlu'nda yani şeyde eşit olarak dağıtılmış. Tüm gençlere hitap eden gezi alanları, piknik alanları, aileleri rahatlatacak şekilde programlar. Biz Türkoğlu'nu biliyoruz ama bu kadar hizmetleri ilk defa görüp gezme şansımız oldu. Çok daha beğendik. Arkadaşlarımız bunu resmettiler, paylaşacaklar. Dolayısıyla e, bu beldemiz gerçekten Osman Başkanımın hizmetleriyle çok mesafe almış. Bunu görmenin gururunu yaşıyoruz. Tüm katılımcı arkadaşlarıma teşekkür ederim. Fotoğrafçı, dağcı, doğa sever, şehir dışından gelen arkadaşlarımız, üniversite camiasından arkadaşlarımız bu çalışmaları yerinde gördüler. Osman Başkanıma başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Merhabalar, ben Mehmet Seven, mühendisim. Bir doğa severim. Dağcılık faaliyetleriyle uğraşıyorum. Ee, bizim kendi aramızda yürüttüğümüz bir platformda birlikte iletişim kurduğumuz arkadaşlarımız var. Çeşitli illerden gelen arkadaşlarımıza e, Kahramanmaraş'ın güzelliklerinden bahsettik. Bu hafta biz e, Osman Başkanımıza gelip Türkoğlu konusunda bizi misafir edip edemeyeceklerini sorduk. Osman Başkanımız bize bunu seve seve gönüllü olacağını söyledi ve bizi misafir etmek istediğini bize iletti. Biz de platformumuzda diğer arkadaşlarla iletişim kurduk. Bunun neticesinde Osman Başkanımızın bize öncülüğünde biz bugün Türkoğlu'nda e, Beyoğlu Su Park, Değirmen Park, e, Bababurun Kalesi, e, Şekeroba'daki Millet Bahçesi ve Yürüyüş Parkuru'nu gördük. Sonrasında e, Türkoğlu'nda bulunan e, Atçılık Kulübü, Okçuluk Kulübü'nü gördük. Ve bizi e, kendi şahsım adına söyleyeyim, cezbeden güzelliklerdi bunlar. Bunun sonunda günü Yonoğlu Yaylası'nda neticelendirdik. Güzel, hoş bir gün geçirdik. Osman Başkanı'na bizi misafir etti ve bizi ağırladığı için çok teşekkür ediyorum. Bu, herkesi Türkoğlu Belediyesi'ne ve Türkoğlu'na bekliyorum. Osman Başkanımız bu konuda bize çok yardımcı oluyor. Sizlere de yardımcı olacaktır.
Kışlak, Kışlak, doğa severim, öğretmenim. Ee, ben de bugün arkadaşların davetine icabet ettim. Ee, ve e, hani küçük projelerle karşılaşmadık. Gerçekten çok büyük, çok büyük insanların yaptığı projelerle karşılaştık. Bir mahalleye küçük bir çocuk parkının yapması ya da bir e, piknik alanı yapmak gibi değil. Osman Başkan harikalar yaratmış. Ben şahsen bayıldım. E, kendisini çok takdir ettim.
İnsan bir e, koltuğa geldiği zaman o koltuktan, koltuklar baki değil, nasıl olsa gelip geçici ama çok güzel izler bırakaraktan gidecek. Arkasından yıllarca da bir Osman Başkan vardı dedirtecek bir çalışma yapmış. Kendisini tebrik ediyorum. Bugünkü bu güzel gün içinde emeği geçen herkese ve ayrıca başkanıma çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.